Tamam. Evet, Belgrad e, caddelerinde gezimiz devam ediyor. dört Temmuz iki bin on yedi ve e, doğru telaffuz edip edemedim bilmiyorum ama Skadarlija denen ünlü bir cadde. Burada sağlı sollu barlar, e, restoranlar var. E, onları şöyle geziyoruz caddelerden ve sizlere de ufak ufak göstereceğiz. Şöyle canlı müzikleri görünce en az biraz beş on saniye göstermeye çalışacağız. E, mesela sağda. Evet, cadde boyunca yürüyüşümüz sürüyor. Canlı müzikler, insanlar eğleniyorlar. Evet, hemen yine sağımızda. Oh, oh, oh. Evet, bir canlı müzik yapanlara yine yaklaşıyoruz. Onları şimdi <laughs> gösteriyoruz. Evet, görüntülerimizi mümkün olduğu kadar düzgün almaya çalışıyoruz ama yollar e, Arnavut kaldırımıyla döşeli. Böyle bir çukur bir yüksek. E, yürürken biraz böyle dikkatli yürümek gerekiyor. E, kayıtlarımız o yüzden biraz böyle <laughs> hareketli oluyor. Evet, cadde boyunca yürüyüşümüz devam ediyor. Evet, sağda da yine bir canlı müzik. Biraz dinleyebiliriz bunu. Güzel bir şeye benziyor.
Evet, bu ezgide oldukça tanıdıktı. Üsküdar müziği, bizim Üsküdar'a giderken müziğiyle e, farklı bir bölüme doğru devam ediyoruz. Evet, bakın sağlı sollu kalabalık insanlar yürüyorlar, eğleniyorlar. Evet, şöyle etrafı son bir kez tarıyor ve şimdilik kaydımızı durduruyoruz.